Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlere göstereceğim modelimin ismi üç düz bir büz. Öncelikle bir sıra haroşa yaptım ve örgümü örmeye başlıyorum. Şimdi ördüğüm yerde modelimin ismini sebebini de anlayacaksınız. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane daha ters ördüm. Yani üç tane ters, üç tane düz. üç tane ters, üç tane de düz olarak sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Şu anda örgümün arka yüzündeyim ve ilmeklerimi terslerimi ters, düzlerimi düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. üç ters, üç düz olarak örmeye devam ediyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Ters ilmeklerimi örüyorum. üç tane tersimi ördükten sonra bir tane doladım ve üç ilmeğimi bir kere de keserek büzmüş oluyorum. Tekrar bir doladım. üç tane ters ilmeğimi örüyorum. Kenarlardan, iki kenarlardan bir ilmek artırıyorum. Ortada artırdığım ilmeklerimi yok ediyorum. üç ilmeğimi birlikte toplayarak kesiyorum. Tekrar doladım ve üç tane ters ilmeğimi ördüm. Bir dola, üç düz ilmeği bir kere de kes. Tekrar bir dola ve üç ters ilmeği ör. Dola, üç düz ilmeği bir kere de büz. Dola, üç ters ilmeği ör. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Örgümün arka yüzündeyim. Doladığım ilmeklerimi ters örüyorum. Aynı şekilde üç düz, üç ters olarak arka yüzden de örmeye devam ediyorum. Şimdi ön yüzdeyim. Herhangi bir kesme artırma işlemi yapmadan üç ters, üç düz, üç ters, üç düz olarak örgümü sıra sonuna kadar örüyorum.
Örgümüz arka yüzünden de ilmeklerimi aynen örerek geldim ve tekrar ön yüzdeyim. üç tane ters ilmeğimi ördüm, bir doladım ve üç ilmeğimi bir kere de topladım. Tekrar doladım, ters ilmeklerimi ördüm. Bu örgünün üç düz bir büz denilmesinin amacı, bir sırada üç ilmeği bir kere de büzüyoruz. Diğer sırada üç ilmeği üç tane düz olarak örüyoruz. Bir sırada yani üç düz, bir sırada üç büz olarak örüyoruz. Şimdi üç tane ters ördüm, bir doladım. üç ilmeğimi birlikte kestim ve tekrar doladım. Aradaki üç tane ters ilmeğimi ördüm. Doluyorum ve üç ilmeğimi bir kere de kesiyorum ve tekrar doluyorum. Aradaki üç tane ters ilmeğimi örüyorum. Videolu anlatımlarımın devamını takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com isimli sitemi ziyaret etmeyi unutmayın. Videonuzun sağ üst köşesindeki abone ol yazısına tıklayarak YouTube örgü kanalıma abone olabilirsiniz. Arka yüzden bütün ilmeklerimi olduğu gibi üç düz üç ters olarak örmeye devam ediyorum. Evet, modelimizin örülmüş halde bu şekilde hanımlar. Bir sıra herhangi bir işlem yapmadan üç düz üç ters olarak hem ön yüzden hem arka yüzden örüyoruz. Daha sonraki ön yüzde bir dolayıp üç ilmeğimizi bir kere de toplayıp tekrar bir doluyoruz. Bu şekilde örülmeye devam ediliyor. Bebek örgülerinde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz çok basit ve gösterişli güzel bir model. Kolay gelsin hanımlar.